The best. Orası çocuk klavye yazmıyordu. The best. Ananı yerim. Ham yaparım. Shut the fuck up Türk. You too. Amına koyayım. O embitli orospu evladı. Embitli ne demek lan İngilizce'de? You don't even have your money for your monitor kebap maker.
Otistik otistik.
I spent my money to your bitch mother.
<laughs> Kebap maker. Kebap maker. Kebap maker. Aa.
Kebap yaptım, kebapları anasının amına doğru odun ateşinde vereceğim orospu çocuğunun.
Behind. Yellow behind.
O kadar keşke İngilizcem olsa onları yazacak kadar ya.
Mm-hmm.
Allah'ım.
Kebap maker.
One city.
<laughs>
Amına koyayım, vuramıyorum da. Alp hadi yar, Sarp yarranayım hadi kanka ya. Al şöyle.
Behind you. He's low.
Helal, short'ta diğeri de.